Efendim, gezi notlarından ikincisi ile sizlerle birlikteyiz. Ee, geçen videomuzda Ahmet Yesevi, Türkistan Yesi şehri üzerinde gözlemlerimizi, düşüncelerimizi vermiştik. Bugün ise e, yine Taşkent'ten yola çıktık ve Buhara ile Buhara'ya doğru yola düştük. Bugün değerli dostlarım sizlere Buhara-i Şerif ve Buhara-i Şerif'i bağrında barındıran Şah Nakşibendi hakkında düşüncelerimi arz etmek istiyorum. on yedi Kasım iki bin on iki Cumartesi sabahı saat sekiz on beşte Özbek Hava Yolları uçağı ile Taşkent'ten havalandık. bir saat on beş dakikalık yolculuktan sonra Buhara Havaalanı'na indik. Uçaktan gördüğümüz kadarıyla düz bir arazi üzerine kurulu Buhara. Daha çok tek ve iki katlı, iki katlı binalardan oluşmakta. Uçaktan onu gördük. Bir gece kalacağımız Asya Otel'e giderek eşyalarımızı odalarımıza yerleştirdik ve kısa süreli molanın ardından ilk ziyaretimizi yapmanın heyecanı ile saat on birde otobüsümüze bindik. Buhara'daydık ve ilk ziyaretgahımız da Şah Nakşibendi'nin kabri şerifi idi. Tarihimizde ve kültürümüzde şerif olan şehirlerimiz vardır. Bu şehirler üzerinde yaşattığı insanları, yaşanılan olayları, manevi zenginlikleri, insanların ulvi idealleri ve mücadeleleri ve benzeri sebeplerle kutsanmış, mübarek olarak kabul edilmiştir. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Kudüs-ü Şerif, Şam-ı Şerif ve Buhara-i Şerif mübarek kılınmış şehirlerimizdendir. Böyle kutsanmış, mübarek kabul edilmiş şehirlerden Buhara-i Şerif, Buhara-i Şerif'teyiz. Bu şehri şerif yapan, mübarek kılınmasına vesile olan şahsiyetlerden Şah Nakşibendi'yi ziyaret ediyoruz. Özellikle Hanefi, Maturidi, Sünni Müslümanlar başta olmak üzere bütün İslam coğrafyasında yaygın olan Nakşibendi tarikatında Silsile-i Nakşibendiye'nin ilk halkası, gizli zikrin Hazreti Ebubekir'den sonraki ilk büyük halkası Şah Nakşibendi, diğer adıyla Muhammed Bahattin Nakşibendi Hazretlerini ziyaret ediyoruz. İnsan bu ziyaretten etkilenemez olabilir mi?
AK Partili, C H P'li, M H P'li bütün siyasetçiler ve bürokratlar olarak hepimiz sanki namazdan önce kâmet anındaki ruh halini andırır gibi olağanüstü bir huşu ve nadir görülebilecek bir saygınlıkla ziyaret anına kendimizi hazırlıyoruz. Hayatta az yaşanıldığına inandığım bu uhrevi ve güzel manevi ortam dikkatli gözlerden kaçmıyor ve ilahi aşka hasret gönüllerde yansımasını buluyor. Özbekistan gezisi boyunca Yesi'de, Buhara'da, Semerkant'ta ve Taşkent'te anlatılması, tanımlanması oldukça zor olan, ancak yaşanılarak gerçek anlamda idrak edilebileceğine inandığım bu güzel manevi ortamın bütün arkadaşlarım tarafından hep korunduğunu bu vesileyle ifade etmiyorum. Evet, bütün arkadaşlar gezi ve ziyaretlerde ruhun özlem duyduğu manevi ortamlardaki manevi zevki tatmak için büyük heyecan yaşamıştı, yaşıyor. Ahmet Yesevi ile başlayan yolculuk Buhar-ı Şerif'te Şah-ı Nakşibendi ile devam ediyor. Aynı heyecan, aynı ruh coşkunluğu. Ve her yerde aynı dua. Yüce Rabbimiz günahlarımızdan dolayı bizi ve sevdiklerimizi affet. Dünya ve ahiret istikbalimizi güzel eyle. Bizlere ebedi saadet nasip et. Dinine, vatanına, milletine hizmet eden hayırlı çocuklar yetiştirmeyi bizlere nasip et. Bu mübarek dostların hatırı için bizleri rızayı şerifinden ayırma. Sana kul, Habibine, ümmet dostlarına dost eyle. Milletimizin ve dinimizin düşmanları karşısında bizleri başarılı kıl. Senin lütuf ve mağfiretini, Habibinin şefaatini, dostların himmetini nasip eyle. Sekerat vaktinde bizlere iman nasip eyle. Hep bu duayı yapmaya gayret ettik. Şah-ı Nakşibendi'nin on dördüncü yüzyılda yaşadığı topraklardaydı ve kabri şerifini ziyaret ediyor. Onun bir vasiyeti, ziyarete gelen dostlarından bir isteği varmış. Kim ki onun kabrini ziyarete gitmek istiyorsa önce hocası Seyyid Emir Külal'ı ve annesini ziyaret etmeliymiş. Bizler de öyle yaptık. Şah-ı Nakşibendi'nin kabri şerifini otobüste ortalama on beş dakikalık mesafede bulunan Seyyid Emir Külal'i ziyarete gittik. Emir Külal kabri yanındaki mescit. Rahmetli oldu Hikmet Akdündar'ın değerli babası, Allah mekanını cennet etsin.
Peygamber soyundan gelen Emir Külal, Muhammed Baba Semmasi'nin öğrencisi ve halifesidir. Her ikisi de Nakşi silsilesinin önemli yere sahip. Aynı zamanda her ikisi de Muhammed Bahattin el-Buhari'nin Şah, Şah, Şah-ı Nakşibendi olmasını sağlayan alim, arif ve yüksek niteliklerle donanmış kamil insanı olarak bilinir. Emir Külal'ı ziyaretimizden sonra Şah Nakşibendi'nin annesinin kabrini ziyarete gittik. Ana oğlun kabirler arasındaki mesafe ortalama iki yüz metre. Her kabir ziyaretinde olduğu gibi Yasin-i Şerif okuduk, dualarımızı yaptık. Hatta iki kabir arasındaki üzüm bağından C H P'li meclis üyesi Ayhan Öndemir Türkiye'ye getirmek üzere üzüm fideleri kesti. Külliyenin giriş kapısı. Şah Nakşibendi'nin kabrinin bulunduğu yer bir külliye şeklinde. Külliyenin ortasında genişçe bir bahçe bulunmakta ve bu bahçenin de ortasındaki kare biçiminde mekanın içinde ise Şah Nakşibendi'nin kabri bulunmakta. Kare mekanın her bir yüzünün uzunluğu ortalama on metre, duvarların yüksekliği ise ortalama iki buçuk metre. Niçin o şekilde büyük bir kabir oluşturuldu? Doğrusu anlamış değilim. <clears throat> Külliyede cami ve hafızlık kursuna katılan öğrencilerin tedrisat gördüğü medresede bulunmakta. Orada bulunan öğrencilerden öğrendik ki Şah Nakşibendi'nin kabri şerifinin bulunduğu bu külliye son yıllarda restore edilmiş, restore yaptıranlar da Türkiye'deki Adıyaman Menzil Tarikatı mensuplarıymış. Değerli dostlar, günümüzün tarikat ve İslami cemaatlerinde büyük sorunlar var. O sorunları kendilerinin halletmesi gerekiyor. Devletin ebed müddet yaşaması, gerçek anlamda millet ve ihlaslı, ehl-i sünnete uygun dinin yaşaması ve yaşatılması doğrultusunda pek çok tarikatın, pek çok İslami cemaatin sorunları var. Günümüzdeki kimi şeyhlerin, kimi mürşid olarak kendilerini gösterenlerin, kimi hoca olarak gösterenlerin ne kadar sorunlar oluşturduğunu hepimiz gözlemledik on beş Temmuz darbesinde. Dolayısıyla günümüzdeki tarikat şeyhleri ve hocalarıyla, İslami cemaatin ileri gelenleriyle Şah Nakşibendi gibi, Hoca Ahmet Yesevi gibi eski bilgi insanlar arasında efendim e, bir rahatsızlık olmasın diliyorum. E, özellikle bizim ölçümüz Ahmet Yesevi, bundan sonraki videoda e, anlatmaya gayret edeceğim. İmam Maturidi, efendim Şah Nakşibendi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, biz tarikat ve İslam cemaat liderleri, şeyhleri dediğimizde özellikle bu tür insanları ölçü alacağız. Onların ruh anlayışlarını benimseyeceğiz. Bilelim ki günümüzdeki kimi tarikatlar hem ülkemizde hem de diğer İslam ülkelerinde kimi tarikatlar, kimi İslam cemaatler İngiliz, Amerikan, Alman, Fransız ve İsrail ajanları tarafından güdülmekte, yönetilmekte. Bu acı gerçeği de aydın, duyarlı, şuurlu her insanımızın bilmesinde büyük yarar var diye düşünüyorum. Şah-ı Nakşibendi Külliyesi'nin bahçesi. Şah-ı Nakşibendi'nin kabri şerifinin etrafında gezindik, gözlemledik. İçimizden gelen bütün dualarımızı yaptık. Fotoğraflar çektirdik ve nihayet kabri şerifin çevresindeki banklara oturduk. AK Parti Meclis Üyesi Hikmet Akdündar'ın babası, biraz önce bahsettiğim rahmetli Yusuf Akdündar, her yerde olduğu gibi bir kere daha Yasin-i Şerif okudu ama bir başka ruh coşkunluğu ve deruni bir zevkle bir başka huşu içinde. Arkasından uzunca bir dua. Her birimiz bazen içimizden, bazen açıktan amin diyerek. Her dua cümlesinde aminlerin tonlamasındaki ihlası herkes daha net fark ediyor. Herkes birbirinin yüzündeki tebessümü, nuru, aydınlığı ve rahat, rahat, rahatlatmışlığı, rahatlamışlığı gördükçe daha çok rahatlıyor. Her ziyaretin bir vedası vardı, her doğumun bir ölümü, her ölümün yeniden doğumu gibi. Biz de Kutubul Aktab, Kutuplar Kutubu Şah-ı Nakşibendi'ye veda etmeli. Çünkü zaman geçiyordu, bizim de yeni ziyaretlere gitmemiz, yeniden dualar yapmamız, yeniden ruhumuzun özlemini gidermemiz gerekiyordu. Ruhumuz soydaşlarımızın, atalarımızın yaşadığı mübarek Özbek şehirlerinde diğer gönül dostlarını istiyordu. Sırada Semerkant vardı, İmam Maturidi ve İmam Buhari vardı. Değerli dostlar, bugün Buhara ve Şah-ı Nakşibendi hakkında gözlemlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi her zamanki gibi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.